Sen de aynıyım, neşeli. Kavuşturana diyelim. <laughs> Hatice Hanım bizim grup arkadaşımızdan Aytekin Bey. Hatice Hanım da yeni e, grup elemanımız.
Senin kaskın yok mu? Nerede?
E, personelidir, elemanıdır.
Dur.
Katılırsınız, niye katılamıyorsunuz ki? Gayet güzel bisiklete benziyor.
Aman üf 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 çok. Neyse ben gideyim artık. Size bırakıyorum. Evet.
Ruhu diyeyim, değil mi?
Yok estağfurullah.
Yani ruhunu yansıtıyor.
Hiç. Ben de evet öyle Niğde'de kaldım öyle biraz anım var. Niğde'ye de gide
Ben daldım tarafa.
Evet. Bu arkadaş çok kötü tablo.
Bu geceye ait bir konuşmanız varsa.
Ne bileyim, hiç düşünmedim ama Naip kuruldu.
Düşün. Şapkan çok güzel. Çok beğendim.
Şapkan mı?
Evet.
Bu siperliği de var bunun. Güneş.
Ellerin dert görmesin, harika olmuştu. Yani.
Şimdi ama toplu gideceğiz. Toplu gideceğiz.
Tam
Sette Sportifix.
Sportfix diyor, Tiagra setli diyor.
çeviriyorum, sen rahatla sigara içebilirsin. <laughs> Sen ama şey Face'te yoksun değil mi bende?
Evet.
Face ben, ben de Face.
Bir de arada adamı koşturuyorlar bir ileri bir geri.
Diyoruz. Evet, merhabalar.
Veriyoruz.
Ee,
Dönüşe geçeceğiz birazdan.
<laughs> İlk defa milli oluyorum falan. <laughs>
teşekkür ederim geldiğin için.
Kardeşim ben. Kamera geldi.
Evet.
Evet. Veya şeylerde, sosyal medyada hep insanları görüyorum ki evlerine su taşıyorlar.
Tabii. Tabii tabii çok sıkıntılı olan mahalleler.
Ya dedik gidebileceğim mi Tuna? Emin misin Tuna? Geleceğim abi dedi vallahi.
Ama senin, sen hasta halinde bile buraya geldin ya.
Abi
Hasta haliyle.
Yani bu, bu da
Evet. Şu an hasta hasta haliyle arkadaşımı gösteriyorum.
<laughs> o bu
Yani sana e, bisikletle göndermeyen.
Kuru ekmek atan.
Evet. Evet. Çok çok gaddar davranan.
şu e, şeye dikkat etmemiz lazım. Oturup onları daha organize olmamız lazım. Yok, orada öyle geç.
Yani çok da pahalı namussuz ama abi buna biniyorsan alacaksın.
Bazen Ahmet, insanın performansı olmadığı
Nasıl batarya durumu?
Diğer ondan sonra konaklama evi böyle bir
Yani he?
Başladı.
Değil mi? Trakyalı bunlar be. <laughs>
Tebessümle dolu.
zaman geldiğimiz yolda.
Ya ben bu adamı ne, ne diyebilirim ya? Günleri karıştırmış.
Abi
Bugün turumuza kesin gelecekti.
kesin geldim ama abi.
Ee, geldi.
Utandım.
Gördüm. Şu oldu.
Teşekkür ediyoruz.
Bu şekilde.
Kanalımıza abone olun ve buradan tekrar söylüyorum Erdem.